Evet arkadaşlar, 6. ve son inceleyeceğimiz parselimizde Çanakkale Biga ilçesinde Örtülüce köyünde 206 ada 108 parsel 1305 metrekare tarla vasfında bir yer imiş. Her zamanki gibi arkadaşlar, öncelikli olarak parsel sorgudan bize verilen ada parselle ilandaki yerler aynı mı ona bir bakıyoruz. Gördüğünüz gibi 1304 metrekare bir yerimiz var. Vasfı tarla. Hemen kadastro yolu kontrolünü yapalım. Gördüğünüz gibi zaten yapmamıza da gerek yok ama yine de el alışkanlığı kadastro yoluna cephe olduğunu görüyoruz. 1300 metrekarelik bu küçük parseller arkadaşlar bütçe nisabına göre uygun yollu alınıp zaman içerisinde kullanılabilecek, gidip orada ufak tefek bağ bahçe faaliyetlerini yürütebileceğimiz tarzda yerler olması hasebiyle de tercih edilen lokasyonlar arkadaşlar. Şimdi burayla ilgili fiyat nedir bölgede diye baktığımızda 250 lirayla 300 lira arasında bir fiyatının olduğunu görüyoruz. Bize verilen fiyat da metrekaresi 421 lira imiş. Zaten ilk adımda metrekaresi 421 lira istenen bir yerde ortalama 250-300 lira fiyatları bulmuşuz. Yine emsallere baktığımızda metrekaresi 236 lira, 200 lira, 221 lira ve 400 lira fiyat verilmiş. Ama 3 tane 200 lira, bir tane 400 lira fiyat verilmiş. Yine ben ilanlardan incelemeye biraz bakayım. Benim ilanım burada zaten. Bakın burada 450 liraya bir yer satılıkmış. Metrekaresi 838 lira demiş. Hiç kıstasa bile almama gerek yok arkadaşlar. Metrekaresi 198 lira bir yer görünüyor. Ada parsel bilgilerini vermiş arkadaşlar. Bakalım burası nereymiş? 193'e 620. 193 ada 620 parsele girdiğimde metresi 200 lira bir yer. Aynı bölge, aynı toprak yapısı. Kadastro yolu yine bunun da var gibi görünüyor. Ancak gördüğünüz gibi bu yol kadastro yolu değilmiş arkadaşlar. Arka tarafından kadastro yolu var arkadaşlar. 193 620 nolu parselimizin aslında fiili yolu burası kullanılıyor. Fakat burası bir kadastro yolu değil. Aslında bu kadastro yolu olarak kullanılması gereken lokasyon burası arkadaşlar. Burada bir kadastro yolu var imiş. Şimdi burada önümüze farklı bir örnek çıktı. Bu görmüş olduğunuz küçük yer arkadaşlar elektrik idaresi tarafından pilon yeri olarak karşımıza çıkıyor. Burası kamulaştırılmış. Buraya bir elektrik direği dikilmiş. Bu dikilen elektrik direğinin olduğu yeri de pilon yeri olarak kamulaştırması yapılmış. Başka bir kurumun eline geçmiş. Burada bir boşluk görünüyordu. Bunlar da ayrı parsel olarak bu 193 620 parselin içerisinden alınır bu parsel. Bu parsel alınmadan buraya kamulaştırma şerhi koyulur. Bu parsel burayı satamaz. Elektrik idaresinin kamulaştırma şerhi varsa bu parselin satışına izin verilmez arkadaşlar. Ta ki ne zamana kadar buradaki ifraz tevhid yapılıp bu pilon yeri ya da irtifak hakkı tesisinin kabul edilmesine kadar bu iş sürer. Ne zaman ki bu görmüş olduğunuz gibi ada parsel ayrılır, pilon yeri olarak tescil edilir. Diğer parselde de kamulaştırma şerhi kaldırılır ve bu şekilde parselin satışına da müsaade edilir arkadaşlar. Bizim parselimizin kadastro yolu vardı. Bu parselimizin de kadastro yolu varmış. Gördüğünüz gibi bunun metrekare fiyatı kaç liraydı? 200 lira veriliyordu. Benden istenen arsamın metrekare fiyatı 420 liraydı. Bölgeye baktığım zaman birbirinden çok da fazla uzakta değil. Merkezi lokasyonlara yakınlığa baktığımızda aslında kuş uçumu aldığımızda hemen hemen ikisi de aynı mesafede bir uzaklıkta. İkisi de eğimi düz görünüyor burada. Düz araziler arkadaşlar bunlar. Bu da düz arazi. Çok fazla eğim detayına girmiyorum dağlık olmayan alanlarda. 3 aşağı 5 yukarı bunlar birbirlerine benzer emsal eğimde normal kullanılabilir nitelikteki yerlerdir. Şimdi benden 420 lira fiyat isteniyor ama 200 liraya yer buldum. Yine bakıyorum o bölgede neler var. Metrekaresi 480 lira demiş. Bunu kıstası almıyorum. 200 liralık yer buldum arkadaşlar. Bir diğerine bakıyorum. Bakın burada metrekaresi 346 lira. Yine 400 lira istenen rakamdan uygun. Bu arsam kaç paraymış? 327 lira. Buradaki arsam kaç paraymış? 383 lira. Benden istenen rakamı tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. 421 lira ama 387 lira. 383 lira. 200 liraya da yer bulmuş oldum. Şuraya bir bakayım. Burası kaç liraymış? 327 lira. Bakın buna inceleyelim bunu. 198'e 124 imiş. 198'e 124 parsel. Yine kadastro yoluna cephe. Aynı benim parselim gibi. Benim parselim burada. Küme evler yoluna cephe. 198'e 124. Köy yerleşkesine daha yakın. Ve metrekare satış fiyatı da arkadaşlar buranın 327 liraymış. Şimdi soru şu arkadaşlar. Yani Köy yerleşkesine daha yakın olan bir yer 327 liraya metresi satılırken 400 liraya ben niye burayı alayım? Ya da burada metrekaresi 200 liraya bir yer alıp varken, bunun emsali niteliğinde bir yer varken ben bu parseli niye alayım? Fiyatta piyasa uygunluğunu araştırırken bunların hepsi bizim için önemli kriterler. Bakalım burada bir yere varmış. O neymiş? Metrekare fiyatı 140 lira demiş arkadaşlar. Ada parseli vermiş mi buraya bir bakalım. Evet, metrekaresinin 140 lira olmasının sebebi dediğim kamulaştırma şerhi arkadaşlar. Orada elektrik idaresinin pilon yeri vardı. Pilon yerinin itirazının tevhidinin yapılması beklenmesi gerekiyordu. Burada da 571 metrekare doğalgaz boru hattı geçtiği için orada bir irtifak hakkı var. Tarlanın neresinden geçtiğini bilmemiz gerekir böyle bir durumda. O tarlayı kullanabilecek miyim? Boru hattı kaç metre alta verildi? Ben orada bir ekim dikim yaparken nasıl ekim dikim yapacağım? Bu boru hattına zarar vermeyecek şekilde bir ekim dikim yapmam gerekecek. Bundan dolayı da bu beni bağlayan bir durum olarak ortaya çıkıyor. O yüzden metrekare satış fiyatı da uygun arkadaşlar. Muhtemelen burası şu şekilde bir durum söz konusu oluyordur. İnsanlar gidiyordur, orada bakıyordur ama bu üstündeki doğalgaz boru hattı irtifak hakkı tesisini görünce çoğu vazgeçiyordur. Yeri merak ettim, bir bakmak istiyorum. 201'e 108. Bakın benim parsellerimden daha da yakın bir yerde. Şimdi buradaki mevzu şu arkadaşlar. Bu boru hattının nasıl geçtiği önemli benim için. Aslında metrekare fiyatı iyi. Yerleşkeye de yakınım. İlk yapılaşmanın gelebileceği mahiyette yerler kısmen aynı özelliklere sahip. Burası büyük ihtimal dere yatağıdır arkadaşlar. Dediğim gibi şuna dikkat edin. Bakın bir kadastro yolu. Şu farkı bir daha söyleyelim burada. Şurada kadastro yolunda herhangi bir yeşillik yok arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz yer net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Burası kadastro yolu. Fakat burada bırakılan bu boşluk baktığımızda yeşillik içerisinde görünüyorsa muhtemelen dere yatağıdır. Bunu göz önüne alın arkadaşlar. Dere yatakları kadastro yolu hükmünde değildir. Bu parselimin kadastro yolu olup olmadığını nasıl kontrol ediyordum? Etrafını parselleri açarak. Evet, baktığım zaman 201'e 108 nolu parselimin kadastro yolunun olmadığını görüyorum arkadaşlar. Diğerlerinde kadastro yolum vardı, bunda yoktu. Ama bunun içerisinden ilk 571 metrelik alanda doğalgaz boru hattı geçiyor diyordu. Ben burada bu parselle alakalı metrekaresi 140 liraydı. 200 liraya da yer bulmuştum. Buradaki yere metrekaresi 100 lira teklif götürebilirim arkadaşlar. Bu bir yatırım çeşididir. Yani gider o boru hattının nereden geçtiğini net bir şekilde öğrenirim. Boru hattı geçen yeri tarlama çok fazla kullanımı engel olacak, mani olacak bir durumda değilse o zaman ben bu tarlayı bu şekilde alıp değerlendirebilirim diyebilirim.
Ama 570 metrekareden geçiyor dediyse muhtemelen tarlanın yarısını alıyor olabilir. Ya da bu tarlanın, örnek veriyorum, şu şekilde ortasından geçiyorsa bu tarlanın hiçbir anlamı, hiçbir ehemmiyeti yok. Yani burada boru hattının nasıl geçtiği. Örnek veriyorum, boru hattı buradan geçiyorsa şurada çok cüzi bir alan geçiyordur. Ha, bu geçen boru hattının konumunda ne olacak boru hattı geçtiğinde arkadaşlar, bu irtifak hakkı tesisi kurulduğunda bunun bedeli bize tarla sahibi olarak ödenecek. Yani 570 metrekareyi benden bedava alacak değil. Artık eskisi gibi değil. Bu tür kamulaştırmalarda geçmişte uygun fiyatlar çıkabiliyordu. Ancak artık kamulaştırma bedeline itiraz ederek o bölgedeki emsal satışları göstermek, o bölgedeki işte tapudaki emsal gerçek fiyat üzerinden satışları göstermek suretiyle metrekare satış fiyatının, yani kamulaştırma fiyatının artışına yönelik de bir itiraz hakkımız oluyor arkadaşlar. Yani geçen boru hattının parası ya da geçen elektrik direğinin parası, dikilen elektrik direğinin parası, pilon yerinin parası, kurulan irtifak hakkının parası bir şekilde tahsil ediliyor parsel sahipleri lehine arkadaşlar. Evet, bu da iyi bir örnek olarak karşımıza çıktı. Yine benzer nitelikte biraz daha iç kısımlara bakalım. Bakın köye yaklaştık. 201'e 100 parsel 230 lira fiyat verilmiş arkadaşlar. 230, 201'e 100 parseldi. Buna da bakalım. Nereymiş? O da hemen bunun yanında 3232 metrekare bir yer. Buraya da verilen fiyat metrekaresi 232 lira. Benim tarlama nazaran biraz daha iyi bir lokasyonda. Burayı şunun için inceledim, açıklamasını okudum. Bir önceki parselimizde doğalgaz boru hattı geçtiğini söylüyor. Burası da benim tarlama çok yakın. O geçti denen doğalgaz boru hattı geçen yere çok yakın. Bu boru hattı bundan da geçme ihtimali vardır arkadaşlar. Olabilir işte. Boru hattı bu şekilde geliyorsa herhangi bir muhatapiyeti yoktur. Ancak buradan gelince ilandan da bu konuyu bir teyit etmem gerekiyor. Zaten biz bir yer incelemelerini yapıyoruz arkadaşlar da tarlaların, arsaların alımında dikkat edeceğimiz nokta ve hususların başında en son bütün incelemelerimizi yapıp fiyat araştırmalarını bitirdikten sonra detaylı olarak fiyatımızı da kanaat getirdikten sonra, yani satın alma fiyatımızı belirledikten sonra ne yapıyorduk? Takidat belgelerine bakıyorduk. Mal sahibinden web tapu üzerinden bir takidatlı tapu kayıt örneği almasını, onu bize göndermesini ya da tapuya gidip biz burayı satın alacağız, Mal sahibiyle gitmenizi de öneririm arkadaşlar. Çünkü mal sahibi olmadan bilgi vermeyebilirler.
Birlikte gidip tapu dairesine ya da web tapu üzerinden alacağınız takyidatlı kayıt örneğiyle o tapunun üzerinde herhangi bir şerh, herhangi bir haciz, herhangi bir hak tesisi ya da herhangi bir kısıtlama, herhangi bir dava beyanı ya da başka bir beyan düşülmüş mü, bunların hepsini kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada boru hattı o bölgeden geçtiği için nasıl geçtiğini de şu an bilmediğimden dolayı metrekare fiyatının da ucuzluğu bir noktada beni bunu düşünmeye sevk etti arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Burasının 230 lira olduğunu düşündüğümüzde arkadaşlar bir kere ben otomatikman şuradaki tarladan bana 400 liraya gelen yeri direkt eleyebiliyorum arkadaşlar. Yani buranın da aslında incelemesini yaptığımızda artık bu kadar bilgi ışığında şunu söyleyebilirim başka yere bakmadan. Burada metrekaresi 200 liraya benzer nitelikte yer var. Bunun da kadastro yolu var. Onun da kadastro yolu var. Burada yine aynı yer var. 250 liraya metrekaresi satılan bir yer var. O da kadastro yoluna cephe. Daha yakın köye. Burada da yine kadastro yolu olmasa bile köye yakın bir lokasyondaki bir yer. Bunun da kadastro yolu var mı yok mu kontrol edelim arkadaşlar. Evet, kadastro yolu yok ancak buradan istenirse dediğim gibi geçit hakkı suretiyle bir kadastro yolu hemen oluşturulabilir arkadaşlar. Çünkü bu tarlaya zarar vermeyecek şekilde şuradan 3 metre uzunluğunda bir kişiyle anlaşmak ya da anlaşamasa da mahkeme kanalıyla en yakın kadastro yolundan ana arterden bağlantı alarak da kadastro yolu tesisini de yapabilir. Yani ben gidip burayı 400 liraya alacağıma metrekaresini, burayı metrekaresini 200 liradan alıp burada bir geçit hakkı tesisiyle alakalı hem yerleşkeye daha yakın hem daha çabuk değerlenebilecek hem daha hızlı satış görebilecek hem de merkeze yakın lokasyondaki kullanım açısından gitme gelme oradan ihtiyaçlarımı karşılama noktasında belki de zaman içerisinde işte ne bileyim bakın burada böyle yavaş yavaş evler gelmiş buraya. Bu gelen evler gibi buralarında yapılaşması durumunda ilk yapılaşacak alan içerisinde olan burayı tercih ederim. Hem fiyattan hem de dediğim diğer etkenlerden dolayı. Evet, burada da bizim yatırımcımıza diyeceğimiz nokta bütçen dahilinde bu senin bakmış olduğun yerin metrekare fiyatı diğer emsallerine nazaran bir tık daha yukarıda. Biz daha sahaya inmeden yapıyoruz bu çalışmaları arkadaşlar. Bakın oturduğumuz yerden sahaya inmeden o bölgedeki metrekare fiyatlarını tespit ediyoruz. Ve ben şunu net olarak söyleyebilirim. Eğer sahaya inersem emin olun orada bulduğum 200 lira metrekare fiyatının daha altında da yer bulurum.
Köylüsünden, muhtarından ya da o yörede oturanından o bölgeye gittiğiniz zaman da bu internet ilan fiyatlarından daha uygun fiyatlar karşınıza çıkacaktır. İnternet ilanına almayan, internetten satış yapmayan ya da o yörede bulunan insanların ya da yerel emlakçılardan, yerel gayrimenkul danışmanlarından destek alınmak suretiyle de o bölgede daha uygun yerler bulunabilir mi? Bulunabilir. Biz bu 6 parseli incelemeyi yaparken, kıyaslama yaparken neye göre yaptık? Mevcut elimizdeki donelerle benzer nitelikteki tarlaları benzer nitelikteki tarlalarla karşılaştırarak ve elimizdeki paramıza uygun olarak hem 3-5 yıl içerisindeki alım amacımıza yönelik olarak ne yapıyorduk? Bir arsayı, bir tarlayı alırken önce bir alım amacımızı belirliyorduk aslında. Bununla da ilgili arsa alımı nasıl yapılır adı altında iki tane videomuz var arkadaşlar. İki seri şeklinde çekildi. Bunu da izleyebilirsiniz. Bir arsa yatırımı yaparken alım amacımızı belirlediğimiz gibi bir tarla yatırımında da alım amacımızı belirlememiz gerekiyor. Alım amacımızı niye belirliyoruz? Ben bu tarlayı alıp kullanmaksa amacım, işte orada o videolarda arsa alım amacını belirle dediğimiz videomuzda detaylıca bunu anlattım. Niye bunlar önemli? Burada şunu söyleyebilirim. Ben bunu 3-5 sene içerisinde satıp bir gelir elde etmek istiyorum. Çok fazla kullanım düşüncem yok buraları. Ama ilerleyen zaman içerisinde bu param işte dolarda, euroda, altında durmasın. Bir toprak alayım. Toprak yatırımı en güzel getiriyi sağlayan bir enstrümantal olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Her zaman şimdiye kadar doğru yerden doğru fiyatla yapılmış bir yatırımda, bir toprak yatırımı, bir arsa yatırımı arkadaşlar, doları, euroyu ve altını her daim geçmiştir ve geçmeye devam edecektir. Çünkü bu lokasyonda bu artışla alakalı nüfusun ihtiyaçları doğrultusunda arsalarında fiyatları da otomatikman artıyor. En doğru yatırım diyebileceğimiz şey arkadaşlar arsa, tarla ve arazi yatırımıdır. Yalnız bu arsa, tarla, arazi yatırımını yaparken dikkat ederseniz 600 bin lira bir paramızla ilgili 6 parsel, bundan önce de bir parsel değerlemesi yapmıştık. Toplamda 7 parselin incelemesini yaptık. Burada bize çıkan sonuç şu. Yine bu parselimizle de alakalı bizim gözümüze kestirdiğimiz Çanakkale Biga'daki Savaştepe köyündeki ana yola yakın olan bu parselimiz çeltik tarlası, yapılaşması, ana yol olması, sanayilerin olması, Biga ilçe merkezine çok yakın olmasıyla alakalı baktığımızda konuya bizim buradaki parselimizden de yine bir tık önde ortaya çıkıyor. Yani ben bu parsel için zaten diyorum ki yatırımcıma sen burayı alacağına buna alternatif yerler var. Ama bana göndermiş olduğum bu altı parça yerin içerisinde en göze çarpan, fiyatı makul, piyasa fiyatları normlarında uygun fiyatlı ve geleceğe yönelik olarak yatırım amaçlı düşünürsen buradaki Çanakkale Biga'daki Savaştepe köyündeki çeltik tarlasını alabilirsin diye mesajımızı ileteceğiz arkadaşlar. Bu serimiz 6 videodan oluşuyor arkadaşlar. Bu 6 videomuzun her biri seri olarak bir tarla değerlemesi nasıl yapılır şeklinde derleyip düzenleyeceğim. Bu videolarımızı izlediğinizde arsa uzmanı olarak bir kişinin olaya nasıl yaklaştığı, olaya nasıl baktığı, neleri değerlediği, hangi kriterleri göz önüne aldığı konusunu da detaylıca izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.